Evet, bir rakibe denk geldik. Toho, Greenatsu, Sienna Toho takımı. Evet, belalara karşı. Şu aralar paso buglardan, laglardan, oyunun çökmelerinden kaybediyoruz. Sawada, Farm iki. Bak. Şu iki eleman tehlikeli olabilir çünkü yani bazı oyuncularda lag mı dersin, bug mu dersin, topu alamıyorsun babacım. Bir şekilde topu alamıyorsun. Bu adam daha yeni başlamış oyuna ama Tsubasa'yla topu kaptık. Aslan Onur. Aferin Can. Oh yeah. İkisine bir çalım. Kalecisi kimmiş? Müller mi? Yemedi ama azaldı. O ofansife geçti ha. Bunlar var ya, güdümlü füze mübarek. Kaç topu? Bu nasıl Sawada lan? Kaç topu? Sawada oğlum. Fuega. Sawada da Neo Tiger şut var. Kojiro görse çalır. Çalım. İkinci çalım. Of, bu nereden geldi be? Pedro Franco. Öh. Ulan. Hadi lan gir şunu kaleye. Ah. Tutuyor onu, tutuyor onu. Aferin Can. Onur olarak topu aldık ve Kojiro'yla açalım. Kaptan tabi lan. Topu kapıyoruz, kaptırıyoruz. Çok acayip oynuyoruz ve selam. Ver topu ver. Bir Tsubasa, öteki Tsubasa'dan topu kapar kardeşim. Candan Onur'a, Onur olarak. Vay. Nasıl lan? O kadar bir gıdım enerjiyle. Heh, anasını. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım başlayalım artık. Yapma. Hadi bakayım Kojiro.
Ah, bir gıdım enerji kalmış. Nasıl olmasın? Eyvallah. Sudan Onur. Çalım. İkinci çalım. Fazla gitme, fazla gitme. Ah, milim saniyeyle şutu vurduk. Belki bunu da kurtarır yahut yiyebilir. Tamam Pert. Hep bunu diyoruz ama bir türlü gol atamıyoruz be kardeşim. İşte tipik buglar başladı. Ve hep rakibin lehine. Ulan <laughs> gerçekten şaka gibi ya. Ver şunu ver. Bunlar engelli koçum. Tepikli o topu. Ne o drive oldu lan bir de. Aha adamsın. Eyvallah. Adamda vizyon açıldı. Bizde hala bir kerhane yok. Kap şu topu. Hah, aferin Onur. Yani can. İkinci adım can olduğu için bu karakteri de böyle yaptım. Ne ulan? Ne? Kötü oldu bu. Ah, ucuz sıyırdık ya. Uzaklaştır. Tamam. Şöyle biraz daha. Güzel. Hiç iyi değil. Yanlış bir hamle bu ama. Koş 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 koş. Lan kendi kalene atma lan. Ben atacağım o kaleye. Evet güzel. Rakip uyanık oynuyor ya. Aferin Bunark. Bunark'ın daha aktif olması lazım. Yapma be oğlum. O adam orada bile değil doğru düzgün ya. Hep böyle bir şeylik var yani. Çeşiniz. Hani iyi ki belaları harcamadık ama. Tebrik geçin. Uzatmalarda bir gol. İlk yarın uzatma. Aa işte. Uzatma atmadan bitti ama.
Keşke kullansa mıydık?
後半戦キックオフ。
Rakipte de şey var.
ものともせず突き進む。
Şimdi şey koy fetme.
シュートでゴールを狙う。真正面からシュートを受け止めた。
Vay be. Aa.
三浦君、堂 々とキャッチ。
Can hala var. Tam canın dibine getiriyorum, ondan sonra kurtuluyor bir şekilde.
ここは勝負を避けた。ドリブルと見せかけてパス。
Hadi oğlum, hadi oğlum.
ドリブルでボールを運ぶ。ここはパスに切り替えた。目にも止まらぬ火の玉シュート炸裂だ。
Yemez be.
正面からシュートを受け止めた。
Aferin.
鉄壁。
İki tarafta hala şeyleri harcamıyor. Bence şutlar için.
パントキック。
Ne oluyor lan?
運べるか。あーっと
Lan tepiklediğin şut sana nasıl geri döner?
息の合っ た連携プレーが見れるのか。
Hadi koçum.
ワンツーで折り返す。澤田君、スルーパスを狙う。
Aferin Onur, yardır.
ドリブルでボールを運ぶ。
Aferin, güzel.
ものともせず突き進む。
Ah, o şuttan bir geçse.
スライ デ ィングでカット。ドリブルと見せかけてパス。天才的なドリブルだ。
Aferin.
激しいタックル。ロングボールを送る。
Eyvallah.
翼君、ワンタッチで送る。
Oğlum. Yemin ediyorum delireceğim ya.
小池君、ここはパスに切り替えた。絶妙な連携プレーを見せつけるか。ワンツーで素早くリターン。澤田君、スルーパスを狙う。フィールドを一筋の閃光がかける。このシュートに反応。ブロックだ。身を挺してシュートを防いだ。さあボールを抑えた。怒りの発進だ。ものともせず突き進む。渾身の力を込めたファイヤーショット。三浦君、このシュートに反応している。おお、たやすく止めた。小池君、ここは勝負を避けた。日向君、ここはパスに切り替えた。
Hadi koçum hadi.
敵陣へ攻め込みます。怒りの発進だ。
Aferin, çok güzel.
ともせず、ソーダ君、ボールを狙うも届かない。
Yapıştır. Bu sefer gol.
豪快にシュート。
Mu? Son iki pozisyon gol.
シュートを止めたのか三浦君。
İyi sıyırdı şu ana kadar ama şansı tükendi.
ソーダ君、ここはパスを出した。天才的なドリブルだ。高速で
Yapma be oğlum.
ドリブルでボールを運ぶ。必殺の
Çüş.
ここで仕留めに来た。美しくも容赦ない一撃でゴールを奪うのか。
Belalar operasyonu başka zaman yapacağız.
これは砕くようなキャッチ。
Şu takımda bile zorlanıyorsam yarın öbür gün işim zor. Ama hep böyle tam şey olduğu zamanlarda buglar laglar elemanın şeyine yetişiyor.
小池君、ここで止めた。ボールは友達、渡しません。翼君、これは南米式のドリブルだ。うわー、これはまさかの合体。今世紀最大のシュートがついに爆発。あ、これを強靭な腹筋で受け止めた。
Adamsın.
このタックルは不発に終わり ます。
Resmen yer mi Anadolu çocuğu dedi be.
素 早くつなぎます。ここは勝負を避けた。翼君、ダイレクト でパス。
Aferin Can.
ここはパスに切り替えた。あと、ここはふたりで仕掛けてきた。
Yapıştır.
ここでワンツーパス。スペースにパスを出した。ヒューガ君、フィールドをこれがタイガー
Ye artık lan.
セーブでゴールを割らせない。ここからセンター
Yapma be oğlum ya. Ya ben bunu hak etmiyorum arkadaş. Al işte.
スライディングでカット。ここはパスに切り替えた。ドリブルと見せかけてパス。ヒューガ君、ここはパスに切り替えた。翼君、ボールは友達。
Sol şundan topu. Şuş ya.
これは最大限の力を込めたドライブシュートだ。おお、たやすく止めた。反町君、ロングボールを送る。ここは勝負を避けた。息の 合った連携プレーが見れるのか。
Hadi oğlum.
短いパスの連携。澤田君、スペース にパ スを出した。
Ya bu nasıl iş?
体ごとぶつかっていった。ドリブルでボールを運ぶ。ヒューガ君、シュートを放った。
Hadi oğlum, hadi oğlum.
三浦君、これはキャッチできない。こぼれ球をものにした。絶妙なコントロールでトラップ。高島君、ここは勝負を避けた。ここはパスに切り替えた。おっと、攻守交代だ。ここでタイガ ー
Bu sefer mi lan? Unutamaz.
三浦君、決死のセーブ。キーパー
Ulan var ya rahat üç dört olacak bak hep buglardan gitti ya.
ボールを射抜いた。
Sinirden artık. Tam şut çekeceğiz. Hop top anasının gözüne gidiyor.
翼君、お箱のヒールリフトだ。敵陣へ攻め込みます。得意のヒールリフト。
ナイスプレーだ。
このシュートはネオドライブシュートとネオタイガーショット。
Bunlar engelle koçum.
超ゴール
Bunların enerjisi nasıl lan? Yer mi yemez mi? Bunlar keme.
三浦君、このシュートを
Yapma.
決まった。
まだ同点。落ち着いて返しましょう。
ものともせず突き進む。怒りの
Koşun şuradan.
力を強烈なシュート。ああ、見ていてください先生。このシュートを止めたのか三浦君。ドリブルと見せかけてパス、かわして振り切った。
これで
体ごとぶつかっていった。ものともせず突き進む。ここから一気に攻め込みたいところ。
翼さん。
ヒューガ君、もうこの一撃がボールを取る。ああ、片手でまさに死闘。激しい戦いは両者引き分けとい う 結 果に終わりました。
Bu nasıl maç lan?